Bravo! <laughs> Hadi sen de gül. Sonra bak. Şimdi Kepez Belediyesi ile görüşmeye başladı. Uygun olursa başlar.
<laughs>
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Dayı petroldeki şu cam kapıyı açamadım.
Evet, bugün Kumluca'ya gidiyoruz. Artık sert yarışlar başlıyor. Onun öncesi antrenmanlar da arttı, gel. Şimdi motorumuzu yükledik. Benzinlerimizi dolduruyoruz bidona. Kumluca yolculuğumuz başlıyor.
Kardeşim
Antalya'dan Kumluca biraz uzak.
biraz.
Çok az.
Bir saat.
Aynen, orada büyük bir pist var. Rampaları büyük. Virajlar daha büyük.
Çok büyük, çok büyük.
Düzlük alan daha büyük. Yarış pistine daha uygun antrenman yapmak için. Şimdi oraya geçiyoruz. Hadi görüşürüz. Tamam. Montunu. Kollarını şöyle, aynen kollarını şöyle ısıt. Bak bir şöyle.
Dayı içlikle duracağım, çok sıcak.
Tamam.
No.
Ne abi?
Çok hızlı yapma, tam yap. Bak şöyle geriden al. Şöyle yap. Heh. Elinizi sağ arkaya. Aynen. Sol.
Öyle değil mi?
Evet, biliyorum ben. Değil mi? Evet, buna sana taktıran benim lan. Bana mı anladın?
Sana kim aldı lan bunu?
Hayır, tamam da ilk yapıyoruz ya.
Arabanın var ya bak o buraya
Ne yapayım?
böyle atlamaya böyle atlayıyor. Tamam mı? Yani bir dakika ben bana diyorum, ben onu alabiliyorum böyle bir saklıyoruz biz. Bunu seni unutmamak için yazman lazım.
Şimdi yazacağız abi. Ha.
Yazman lazım şu an.
Aynen.
Unutmamak için şu an yazman lazım.
Hadi çık bir iki tur yavaş geç. Motoru da tart bir frenlerini kontrol et.
<laughs> Aklıma sen de gül. Sonra baktık. Şimdi Kepez Belediyesi ile görüşmeler başladı. Uygun olursa başlanacak.
<laughs>
Mert, soru cevap bölümüne geçiyoruz. Şimdi senden Instagram'dan anket açmıştım ben. Sorularını merak ettiğin sorularınız var mı diye, ama genel sorular sormuşlar. Motocross hakkında demiştim ben. Genel sorular gelmiş, onları cevaplayalım mı?
Ya,
İlk sorudan başlayalım. Takipçilerini seviyor musun demiş.
seviyorum.
Motocross'a nasıl başladın?
Şimdi ilk Kemer'e gittik, kiraladık. Sonra bir rampadan uçayım dedim. Kolumu kırdım. Böyle.
Sonra
Sonra motor alındı. Sonra işte.
Antalya'da yapılacak olan yeni pistin durumu nedir?
İyi yapılacak diyorlar.
Şimdi onu ben cevaplayayım.
Sonra.
Kepez Belediyesi ile görüşmelere gidildi Mesut Başkan'la. Bir sonuca varıldı mı bilmiyorum. Zaten bir sonuca varılsa ilk biz haber veririz Instagram sayfamızda. Instagram'ı da takip edin, takip etmeyen varsa. Oradan durumunu paylaşırız. Ama şu anlık bir kesin yapılacak diye bir şey yok. 2026 sezonunda yarışacak mısınız?
Evet.
İnşallah güzel geçer sezon.
Güzel geçer ya.
Motor kaç basıyor?
Onu biz de.
Kanka bu spora nasıl başladın merak ettik diyor. Nasıl merak sardın bu spora?
Ya Allah. <laughs> Babamla dayım beni ilk yemekçide yarın motocross'a gideceğim dedi. Ben de heveslendim.
Sonra orada da ortamı görünce güzel bir spor mu?
Çok iyi bir spor.
Yapmayı sevdiği en iyi aktivite.
ATV ve cross sürmek ya.
Bir de bisiklet de olabilir.
Evet, bisiklet de.
Trafiğe açık alanda sürülüyor mu?
Hayır, yok.
ATV mi sürmek daha eğlenceli, motocross mu? <laughs>
ATV düz yolda gidiyorum sadece. Yani çukurlarda da gidiyorum da. Ama cross daha eğlenceli oluyor.
Kanka annen nasıl izin verdi demişler. <laughs>
<laughs> Direkt izin
Kanka 65 cc alacağız, Husqvarna tavsiye eder misin?
ederim tabii.
Neden?
Daha iyi bir motor.
Bravo! En çok masrafı olan parçanın fiyatı ne?
Onu ben bilmiyorum.
İnşallah bilmezsin. İnşallah öğrenmek zorunda kalmayız. <laughs> Yani sorun çekmeyiz.
<laughs>
Kanka ATV'yi ne kadar aldınız?
34
O 5 sene önceki fiyatı o.
Evet.
Şu an almaya kalksan 80 milyar falan herhalde.
Evet.
Sıfır bayide sormuştum ben de 80 lira falan demişti.
80 bin.
Evet. Kanka büyük CC'ye ne zaman geçmeyi düşünüyorsun?
Valla 12 yaşımda yok.
Evet.
Boyum uzayınca.
Hayır hayır, 12 yaşında geçiliyor 85 cc.
Ha, tamam.
Mert yarışacağı için yarışlarda yaş oranı var. Yani yaş kategorisi var. Öyle istediğiniz CC'de yarışamıyorsunuz. Bu spora nerede başlayabilirim Antalya'da? Kanka sen yaz bize Instagram'dan bize.
Ya Antalya ya da Çakırlar.
<laughs> Motocross Park Antalya.
Evet.
Sen Instagram'dan yazsın bu soruyu soran kim? Arda M 135 cc.
<laughs>
Instagram'dan yaz, ben sana cevap vereceğim. Küba ATV'yi beğeniyor musun?
Çok.
Vallahi.
Hı hı. Ve
İlk ATV'ye nasıl başladı?
normal sürerek. Yani
Amcası aldı.
amcam aldı, babam ilk yani hayır dur.
Boğaçayı'nda sürüyordu.
İlk önündeydi babam. Ben arkasındaydım. Sonra şey oldu. Sonra verdi bana. Ben kullanmaya başladım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.